Sesimiz açık Hira.
Çok şükür.
Tamam abi. Sen bir dönemini mi çalalım? Ne? Oynayabilir miyiz bu oyun?
Söylesene kızım. Bir şey mi oldu Harun'a? Harun nereden haberin
Hadi bismillah. Hey.
Hey.
Ben bu arada hastayım.
Anne.
Hastaneden gizlice götürmüş.
Ben de hastayım bu arada.
Ya ay o anlatıyor.
Yalan atma.
Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Dedi. Evet. Doğru söylüyor abi.
Şimdi bakalım bu nasılmış.
Çok güzel bir şey. Ben oynadım.
Ne oldu? İnsandan bir haber mi verdin acaba?
Hadi bakalım.
Haksız mıyım yani?
Birazcık televizyondan ses geliyor arkadaşlar. Bu arada televizyondan ses geldiği için birazcık abone olmayı unutmayın.
Bütün bu yaşadıklarını, sonra olanlar, Harun'un kendi düşünmesini bekleyemezsin. Duygusal ve hassas davranıyor.
Abim yanında değişti diye eminim yapmayacak.
Havucun sağlıklı davranışlarını düşünüyorum.
Ben böyle diyorum.
Gece kapıyı açarsın, hop, her şey külleniverir.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Doğrusu olduğunu o da anlıyor. Sen sadece biraz daha anlayışlı olmalısın.
Ama bu da çok iyi. Heh, şimdiki.
Merak etme.
Birazdan yine çıkacak değil mi? Ben bir tane de oynayayım, ondan sonra sensin, tamam mı?
Abim yaşıyor. Ne diyorsun sen Nisa?
Arkadaşlar televizyondan ses geldiği için
Ayandı.
ya bakamadım Hira. Bir şey buton ya. Çünkü
Ay reklam oldu değil mi?
şey var ya.
Ben bunu istemiyorum.
İnanamıyorum. Bu müthiş bir haber.
Yaşıyor. Abim yaşıyor.
Ben şu an bir tane daha oynuyorum arkadaşlar. Çünkü televizyona baktığım için. Değil mi Hira?
Evet. Oo, Burak abi dekenini tutuyorsun. Aferin. Ben de dekenini tuttum aslında değil mi?
Evet. Ama ben seni görmemiştim.
Yavaş yavaş.
Burak, yatak odasından
Başlarda biraz zorluk gösterebilirsin ama kısa sürede daha başlayabilirsin.
Hira getirsin. Yatak odada Hira.
Konuşmak için de kendini çok fazla zorlama.
Anne kodukta.
Dediğim gibi hem nefes almanız hem konuşmanız kısa sürede normale dönecektir.
Yatak yatak.
Sadece biraz zamana ihtiyaç.
Arkadaşlar Hiranur gitti. Ama televizyonda ses geldiği için de birazcık ses çıkabilir diyeyim.
Söküp atılmıyor ben demir
Arkadaşlar şu an bitti de.
Abi nerede?
Şu an geçtim. Hani üçlü vardı, onu geçtim.
Aferin Burak abi.
Şu an iki dediğim. Yani üçlüyü geçtim, yine ikili çıktı. Şimdi de ikili çıkıyor ya. Hep ikili çıkıyor ya. Ben bunu sevmiyorum bazen. Düşüyorum ya, sevmiyorum.
Ben seviyorum abi. Canım düşmüyorum değil mi?
Evet. Ama bazen düşüyorsun değil mi?
Evet.
Ah, yıldız alamadım.
Elmas almadım. Neyse ama elmas çıkıyor.
Yıldızı da aldım. Yıldız çok güzel değil mi?
Evet. Bizim kalbimiz var.
Yıldız.
Kalp çok iyiydi değil mi? Aa.
Yıldız ama orada bir tane daha oynayayım ondan sonra sen de 4 tane, tamam.
Arayan baban değil kızım.
Ya arkadaşlar şu an böyle şey çıktığı için
Merhaba. Az önce emniyet müdürü geldi.
Yapım.
Olanları öğrendim.
bunu da bakın bir yapalım, çıkacak mı?
Teşekkür ederim, gerek yok.
Elmas aldı.
Elması aldım arkadaşlar şu an.
Şu anda senin peşinde olabilir.
Yani çok güzel değil mi?
Evet.
Şu an sakin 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 sakin.
Akin elmas tıkılını da aldı.
Eda?
Aynen, yine elmas çıktı. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz değil mi?
Bana ne biliyor musun abi?
Ben
Bir tane oynayayım.
Şu anda Yağmur'u eve bırakmaya gidiyorum.
Kafayı delirdim.
Ama
tamam, evde görüşürüz.
Bu sefer sen de 5 tane, tamam. Tamam bir dur. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Nadik, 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 nadik.
Eda'nın telefonu meşgul. Birazdan yine ararız.
Abi.
He.
Son bir dedim.
Bunu mu oynayalım yoksa şeyi mi oynayalım?
Batu seni nasıl buldu sanıyorsun?
Ne?
Her yerde adamları var.
Arkadaşlar fotoğrafını çekmek zorundayım ha.
Buna izin veremem.
Geri kaçacağım. Arkadaşlar bazen ayıp şey çıkıyor da neyse.
Seni bir kez daha tehlikeye atmayacağım.
Evet.
Bunu yapmayalım. Geçelim değil mi bunu?
Evet abi.
Hemen geçelim şuradan. Hemen. Ha, ben nereye gitmişim?
Hoş geldin Yağmur.
Balkova.
Ben de bunları yapmıyorum abi.
Ben de.
Bizim hiç yapmıyorsun değil mi?
Bazen yanıyorsun değil mi?
Evet. Ama sen hiç yapmışsın. En iyiden yapmışsın. Abi sen yanabilirsin. Neden? Çok güzel bir günlerden ya.
Ben yanmadım ki.
Hani ya. Neydi?
Arkadaşlar. Şimdi de para oyunu oynayalım.
Yo, stop what you're doing right now and listen to this. I found this and listen to this.
Arkadaşlar lütfen bir tane çıkayım.
DNA sonucu belli oldu.
Ya.
Hayır, Minecraft oynayalım mı? En son sen
Hayır.
Ceset Harun'un değil.
yapmıştın evini. Ben yapayım mı?
Ben bunu oynayamadım ama.
Neyse sen de para oyunu oyna. Hadi. Ama yanarsan ben ha.
Ama ben bayağı oynamadım.
Hira.
Ama.
Hira gidiyor tarafa.
Neredesin sen?
Hira.
Ama beni de öldürtme ya.
Çabuk o parayı al. Aldın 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 aldın. Bekle bekle. Git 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 git. Neyse. Arkadaşlar şu an bende. İnşallah reklam olmaz.
Abi bundan al, ben oynayamadım.
Hafif çıkarayım. Birazcık donabilir arkadaşlar, söyleyeyim.
Ben klavyeyi de battık değil mi?
Değil. Çünkü reklam olduğu için her an kapatabiliyoruz. Değil mi?
Evet.
Sen aslında şurada yanmıştın değil mi? Ama şimdi yanmayacağım ben burada. Bak çok iyiyim değil mi?
Aa. Bana da böyle dikti ama ben çalmamıştım.
Bak gördün mü kaç tane çıktı bana, bekle. 58 mi?
Ay reklam diktin mi? Abi bu oyundan tamam.
Hayır.
Ama lütfen.
O zaman Minecraft'ta ilk önce ben.
Daha sen.
Hayır.
Ama ben oynayamadım.
Videoyu birazdan kapatacağım.
Dur bakalım. Şimdi oynayacak. Siyah pembe.
Ama bir kere.
Tamam peki. Ama sen ne demişsin?
Yine ya. Ben 5 kere oynadım. Anne oturup Kim ya?
Seni her şeyden çok seviyorum.
Bak benim şeyim yüklenmiş video ama şey dokunmuyor ki.
Demek ki daha gideceğim.
Yüklemiş. Hira.
Ah.
Üstüne bak bir dakika. Aşağı in.
Bekle beni, tamam mı?
Şurada şurada.
Hemen geliyorum aşkım. Geliyorum.
Bir dur.
O kadar işte.
Harunların ağır bir doktor var.
Hira.
Ne?
Onların hastanesindeymiş.
Dur, bunlar açılmıyor da.
Neden? Dur.
Oo, videoyu en sonunda sileceğim.
Yanına gideceğim.
Batu dışarıda olabilir.
Bir dur.
Umurumda değil.
Bir dur ya.
Harun'u görmeden bir saniye daha kalamam.
Ekranı ayarlıyorum.
Bu kez dokunamayacak ona. Polisi arayıp anlatacağım.
Daha önce polisin elinden kaçmıştı. Batu'nun eli nereye kadar uzanıyor bilmiyorum. Kimseye güvenme.
Arkadaşlar gitmiyor.
Polisi mümkün değil.
Gerek yok.
Harun için böylesi daha güvenli.
Bakalım.
Bence oluyor. Dön sonu be.
Ama bıkmadı.
Bu kadar basit değil. Bir şey yapmam lazım.
Devam et.
Harun'u ellerimle teslim edemem.
İlla seni geçeceğim Hira.
Allah kahretsin.
Rahat edemez.